Kristal küre ruhsal bir yeteneğiniz var. Bu mesaj bunu doğruluyor. Ben, ilahi ilimin ışığından gelen bir melek olarak, bugün sana özel bir mesaj getiriyorum. Kalbinde uzun zamandır hissettiğin o derin titreşim, aslında ruhunun sana fısıldadığı bir gerçektir. Sen sandığından çok daha güçlüsün. İçindeki ışık, kimsenin göremediği kadar parlak. Bu mesaj, o ışığın artık uyanmaya hazır olduğunu doğruluyor. Bu dünyada attığın her adımı sevgiyle izliyorum. Zorluklardan geçtiğinde yalnız olduğunu sandın. Oysa ben, nefes aldığın her anda yanındaydım. Ruhundaki yetenek, seni karanlıktan çıkaracak bir pusula gibi. Duyduğun sezgiler, hissettiğin düşünceler aslında ilahi rehberliğin kapını çalması. Onları artık görmezden gelme. Çünkü evren sana konuşuyor. Seninle paylaştığım bu enerji, bir davet niteliğinde. Kendini fark etmek, kalbini dinlemek ve kendi ruhsal yolculuğunun rehberi olmak için mükemmel bir zaman. Sana gelen işaretler tesadüf değil. Her biri seni daha yüksek bir bilince taşıyor. Ruhsal yeteneğini kullanmaktan korkma, çünkü bu güç zaten seninle doğdu. Unutma, seni koruyan melekler her an yanında. Yorgun hissettiğinde omzuna dokunan hafif bir huzur, içini saran sıcak bir his. Bunların hiçbiri hayal değil. Bunlar, seninle konuşan ilahi sevginin yansımalarıdır. Kendine inandığında, kapılar ardı ardına açılacak ve sen kendi hakikatine uyanacaksın. Bu mesajı kalbinle dinlediğin için teşekkür ederim. Seninle bu yolculukta birlikte yürümek benim için bir onur. Eğer bu sözler ruhuna dokunduysa, kanala abone olmayı unutma. Böylece seninle her buluşmamızda ışığımı paylaşmaya devam edeceğim. Seni sevgiyle koruyor ve daima destekliyorum. Fırıldak.